Şimdi şuraya geçeyim ben. Değerli izleyiciler, bugün ya bu altılı masa toplandı. Fotoğrafı var mı? Tekrar fotoğrafa bir bakalım. Şimdi altılı masa bugün toplandı. 3 saat süren bir toplantı yaptılar. Fakat toplantıdan sonra herhangi bir açıklama yapılmadı. Ben de merak ediyorum yani ne konuştular, ne karar aldılar bilmiyoruz. Bu altılı masa kulislerini iyi bilebilecek bir gazeteci Murat Sabuncu kulis aktarmış T24'te. Neymiş o aktardığı kulisler? Onlara bir bakalım. Verebilir miyiz şimdi onları? Alınan kararlar şunlarmış. Yani Murat Sabuncu'nun aktardığı kulis bilgilerine göre Sinan Oğan'la irtibata geçilecek. Bu zaten hani belli bilinen bir şeydi. Milliyetçi dil arttırılacak. Bunu da zaten tahmin ediyorduk. Kabineyi önceden açıklama konusu gündeme geldi. Yani eğer kazanırsak şu şu bakanlarla görev yapacağız diye bir açıklama yapma konusu gündeme gelmiş. Ancak Meral Akşener buna karşı çıkmış. Bundan vazgeçmişler. Ortak miting yapılmayacak. Erdoğan da miting yapmayacağım dedi. Demek ki Kılıçdaroğlu da miting yapmayacak ve ortak miting yapmayacak. Kapı kapı çalışma öne çıkacak. Süre çok kısa, nasıl yapacaksınız? İşiniz zor. Kolaylıklar diliyoruz. Kılıçdaroğlu Saha Seçim Koordinasyonu Başkanı Erdoğan Toprak yerine, Erdoğan Toprak'ın böyle bir görevi mi varmış? Saha Seçim Koordinasyonu. Onun yerine Engin Özkoç ve Bülent Tezcan'ı göreve getirdiğini söylemiş. Kılıçdaroğlu'nun iletişimle ilgili bir konuyu konuşurken Tuncay Özkan'ı görevden alacağını söylediği de belirtilmiş. Yani masada iletişimle ilgili bir konu konuşuluyormuş. O da işte Tuncay Özkan'ı görevden alacağını söylemiş. Bunlar Murat Sabuncu'nun aktardığı altılı masayla ilgili kulis bilgileri.
Son bir.
Şimdi gelelim Erdoğan,
O zaman bir iki maddede ben ilave edeyim mi?
ha varsa lütfen tabii ki.
Şimdi deprem ve afet bölgesinde üst düzey bir çalışma yürütülecek. Bu üst düzey derken diğer Millet İttifakı ile beraber onlardan da
Yani liderler gidecekler mi?
evet, evet.
Kılıçdaroğlu gidecek miymiş?
Tabii ki.
Deprem bölgesine.
Evet.
Tamam.
Ondan sonra bu arada liderlerin hepsi, yani bu tartışılmış ama karar yok. Liderlerin hepsi o gece sandıkların görevli, işte bir iki sandık verecek. O sandıklarda bekleyecekler. Genel merkezde beklemeyeceklerine dönük de bir konuşma gerçekleşmiş.
Ha, seçim gecesi.
Evet, seçim gecesi, yani parti yok.
Yani sandık müşahitlerini şey yapmak için.
Evet, mesela bir okulda bir yerde duracak bir lider
Anladım. Sandık müşahitlerini motive etmek için.
gibi. Evet.
Depremi söyledik. Sandık güvenliği tekrar elden geçirilmiş, şöyle bir gözden geçirilmiş. Bu konuda liderlerin bazı önerileri olmuş. Gerekirse biz de destek olalım. Yani eksiklerimiz varsa nereden yaklaşabiliriz biçiminde. Konular bunlar.
Peki böyle bir şeye dair bir haber yok değil mi?
Bunlardan bir iki...
Hani böyle problemli, tartışmalı husus yok.
Yok, hayır. Yok.
Tartışmaları bırakmışlar,
Evet. Odaklanmışlar.
ikinci tura odaklanmışlar.
Evet.
Güzel. Abdülkadir, sende var mı bir şey?
Benim öğrendiğim Ahmet Bey, hiçbir tartışma gündeme gelmemiş, ertelemişler seçimden sonrasına ama tüm liderler sahada olacak. Eski milletvekilleri, yeni milletvekilleri onlar da yani sahaya çıkıp destek sadece altılı masa toplantısında değil sahada da sürdürülecek. Benim bildiğim bu kadar.
Ayrıca bugün itibariyle de diğer partileri bilmiyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi eski milletvekillerine ve yeni milletvekilleri zaten görevde. Onlara görev yerleri de mesaj yoluyla iletildi.
Şimdi bakalım Kılıçdaroğlu için lütfen.
Tabii. Bu arada bu kararlarla ilgili bir şey söyleyeyim. Aşağı yukarı hepsi doğru.
Tabii tabii.
Sağlıklı kararlar.
Bence de. Yani ben de şey bulmadım yani.
Yani ne derece sonuç alınır o ayrı bir konu, bilemem ama
Ama şöyle
İşleri bak.
kararlar doğru.
Kılıçdaroğlu'nun işi zor.
bu kararlar doğru ama bu kararların hiçbirisi seçimin kaderini değiştirecek nitelikte kararlar değil. Yani seçimin akışını değiştirecek, Kılıçdaroğlu'na seçim kazandıracak kararlar değil bunlar.
Onu söyledim Abdülkadir Bey. Nasıl sonuç alınır bilemem ama yani kararlar doğru prensip anlamında söyledim.
Yani burada şöyle bir problem var.
Yani işleyişle ilgili kararlar daha çok ama seçimin yönünü, akışını değiştirecek çapta kamuoyunu etkileyecek, seçmen kitlelerini heyecanlandıracak kararlar değil. Sadece işleyişle ilgili kararlar.
Şöyle yani burada şöyle bir takım problemler var. Onları söylemek lazım. Sen yazarken ben de onları söyleyeyim. Yani bir tanesi şu, demoralizasyon problemi var. Seçmenin yeniden sandığa götürülme motivasyon konusu var. Yani Kılıçdaroğlu'nun önünde çok zorluklar var. Bir başka zorluk ikinci tur için çok süre kısa. Yani yeni bir siyaset dili inşa etmek için, onu topluma benimsetmek için süre o kadar kısa ki kapı kapı dolaşmak mesela. Süre kısa olunca bütün bu zorluklarla karşılaşacaklar. Hiçbir şey imkansız değildir. Dezavantajlı giriyor. Bakacağız, göreceğiz.